Herkese selamlar, ben Mete arkadaşlar. Yeni ne bölümdeyiz? Pikmin. Oynamak ister misin? Evet dedik. İkinci perdedeyiz. Hadi bakalım. Pikmin'in çılgınlığı. Nasıl bir isimse. Reklam ne ya? Geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi şunu da geçelim. Kadın niye böyleyse reklamda. İkinci perde, ikinci ruh. Başlamak için dokunduk. Hadi bakalım.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Aha. Rocher'dir.
You have one new client message.
Yirmisi. Aha geldik.
Oh, hello, it's Cathilda from apartment ten.
Kasida.
Oh, thank you for the last minute update.
Son bakıcıya teşekkürler.
Went down a treat.
Çok eğlendi. Ben de arkadaşlar hiç eğlenmedik.
I'm off to a concert tonight. Someone pop over and check in on my little prince.
Prensine bakabilir mi?
I'm sorry it's so last minute.
Üzgünüm, son dakika oldu ama.
Take care. Thanks.
Kendine iyi bak, teşekkürler. Burası değil. Bizimki şurada. Açtım. Bebek neredesin? Kesin yatağında. Baksanıza arkadaşlar, ev biraz korkunçlaşmış. Açtım. Aha. Tavşan takip etmece. Bebek burada. Kapıyı yüzümüze kapatıyor. Hayırsız evlat. Geliyorum tavşancık. Tavşan nereye? Tavşancık. Şu taraftan gidiyor. Hadi bakalım. Gir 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 gir. Bastım. Aşağı iniyoruz. Aha. Bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Sanırım şimdi diğer bölüme geçeceğiz. Tavşanla herhalde. Diyoruz ama reklam çıkması da olmaz herhalde arkadaşlar. Ya bunları biz biliyoruz. Tamam. Hadi bakalım. Hızlıca çıkışa doğru minik gideceğiz işte. Pigman'ın çılgınlığı. Tavşan burada. Aa, aha, anam ne oluyor? Anam asansör bozuluyor. Merak etme tavşancık. Oo, Allahu Ekber arkadaşlar, asansör bozuluyor. Açacağız. Açtık. Açtık. Çıkışa giden bir yol bulacağız.
Ha? Kilitlendi. Allah seni ne yapmasın. Asansöre giden kapının kilidini aç. Bebeği yakalayacağız. Nerede bu acaba şimdi? Nerede ya? Bebek. Bak bir yerde gülüyor ama bulamıyorum. Koltukta mı? Yo, bu nerede arkadaşlar? Bebiş. Aa, burada yaramaz bebek. Notalar bulmamız lazım bizim. Şunu. Aha, bir tane müzik, bu müzik notası değil mi? Piyano müziği değil. Gel lan buraya. Eşek sıpası ya. Aa, burada bir şey daha var. Piyano müziği. Tamamdır. Bu olur mu? Müzikal saçmalık tut. He, piyano müziği bulacağız. O da başarısız. Tamam, yakalayacağız. Dur ya. Taraflara da bakayım. Yok. Buralarda olabilir belki. Aha! Piyano müziği. Tekrar buldum. Koş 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 koş. Koyduk. Son bir tane kaldı. Onu da bulacağız. Burada değil. Şurada mı arkadaşlar? Kupa var. Kupa mupa var. Nerede arkadaşlar bu sonuncusu? Acaba dolabın içinde mi? Yok. Ne oluyor? Nerede ya? Bebiş. Bir de öyle ha ha. Aa, kayıt gerekiyor. Dur şunu aldım. Eğer takarsak. Acaba bir şey mi olacak? Ee. Aha. Bak gördüm, kaçıyor. Bak. Buraya gel lan. Buraya. Bir de yürüyor lan.
Nerede acaba bu? Bebek burada. Burada olması imkanı yok. Karpuzunuz. Buraya lan. Arkadaşlar şimdi piyanoyu çal diyordu ama son nota olarak bir tane var. Kaydı onunla diyor da. Müzikal saçmalık değil. Burada da bir şey yok. Oh ya, müzikal saçmalık. Burada mı? Şöyle bakıyorum şöyle, yok. Nerede arkadaşlar bu altı dakikadır? Aa, bir tane daha bulduk. Gelin bunu deneyelim. Bu ne, ne ya? Şuralara bakalım. Bakın buralara bakmadık. Tuvalet. Tuvalet olması yok. Tuvalette nerede? Nerede bu? Bir de turuncu kayıt var. Oyna. Lan. Bu da vallahi disco çıktı ya. Aha buldum. Buldum arkadaşlar. Otur ve çal dedi. Aa, bebiş de oraya geldi. Senin gibi pis bebiş. Akılsız bebiş. Allah. Aa, ne oluyor? Biz anahtarı bastık ve burası açıldı. Çömeldik. Ha, çömel. Burası da neresi? Kırman gerekecekti. Çekiç gerekmiyor mu? Tuttu. Kırabiliyor muyuz? Kır. Kır, biraz daha kır. İşte bu. Doluyor arkadaşlar. Çok yavaşladık. Pek bunu kaydını dinleyeceğiz.
Ha, kaydını aldık. Oy. Şimdi kayıt şeyi de getireceğiz. Bakalım neymiş. Lan ne oluyor valla? Oynattım. Kaçın. Bebeği. Tercihe. Kahretsin, güç kapandı. Aha, aç. Bir tane tane kapıyı açacağız. Umarım bir şey olmaz. Lan. Ya bu aptal şeyi. Neyse. <clears throat> Neyse. Hadi bakalım. Close dedik. Açtım. Aa, tavşan tüyü de. Tüyü. Bakalım bir tarafa açtım. Şu tarafa. Bebiş orada. Aha. Lan bizi bu da korkutmaya başladı. Bir de yüzümüze kilitliyor. Aha. Güç geldi. İçeride açalım. Asansöre gücü ver. Ama dikkatli ol diyor. Kutularını araştır. Bakalım. Burada pembe sigorta şeyi yok. O zaman pembe bulmaya çalışacağız. İşte burada. Ama coins lazım. Para lazım bir de. Para bulmamız lazım bir de. Mavi orada yok. Bildiğim gibi. Para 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 para. Para nerede? Bir tane bulsak iyi olur bak. Aha, bir tane maviyi buldum. Aç. Kapat. Şimdi sonra şey vereceğiz. Pembe de para bulmamız lazım bizim. Şöyle yok. Şöyle kalktım.
Bu tarafa bakalım. Yok yok yok. Hiçbir yerde para yok. Parayı nasıl bulacağız? Vallahi arkadaşlar. Aa, kilitli. Bakın. Bir şey bulmamız lazım ki. Aç dedim. Buraya Rodger. Aa, para. İşte bu. Parayı bulduk. C iki iki. Aha geliyor. Sigortayı tuttum. Geliyor geliyor şimdi. Bastım. Allah senin belanı versin. Allah seni ne yapmasın. Kilitlenmiş bir de. Çık lan. Maviyi de alacağız. Taktım. Ay tak oldu, açtım. Bu sefer de pembeyi çalıyor. Lan bir git. Senin sorunların var. Arkadaşlar bunun sorunları var. Çık lan. Git. Şuradan yine para alacağız. Bunun yüzünden. Ekle C iki. Geldi. Aldım. Bebiş ya. Çok yaramaz. Lan bir git mi? Sigorta çalıyor beni ya. Arkadaşlar direkt şey yapacağım. Lan. Bebek ya. Senin bir şey koymam lazım da. Attım seni. Şuraya. Arkadaşlar şunu bir yere koyacağım da. Bak şurası güzel. Attım içeri. Kapattım seni de. Orada kilitli kal. Şimdi işler değişti. Orada kilitli kaldı. Wizard. Ben kapattım daha doğrusu C iki. Hadi gel bakalım. Bir de yere düşüyor. Aldım. Hadi bakalım şimdi deneyeceğiz. Umarım bir şey yapmaz. He, ne yapmamız gerektiğini anladım. Sigortayı tutup ya bunu atıyor bir yere. Bebeği bir yere atmamız lazım. Şuraya da. Ama şifre de.
Ne ya? Ha? Şifreyi bulacağız şimdi arkadaşlar. İlk önce ilk önce şifreyi bulmak için kırk üç var. Şifre diyor. kırk üç kaç ki? kırk üç. Ben de bilmiyorum. Neyse. Buralarda hiçbir şey yok. Ruhu. Aa, ruh kurtaracağız bir de. Ruhlar ne ispat şah ne alaka? Şahı ne yapacağız biz? kırk üç. kırk üç on yedi. kırk üç. Vallahi bu ne arkadaşlar? Neymiş? Buraya giremiyoruz zaten. Ama güç şeyini bulacağız. İngiliz anahtarı. Ne alaka? Ne alaka bu? İngiliz anahtarıyla ne yapacağız ki? İngilizlerden bir. Kapat. Kapat. Bebek bayağı yaramaz vallahi arkadaşlar. Şu. Bu çekip fırlatsa. Ağla lan ağla. Eşek sıpası. Git lan şuraya. Ağlama sen de. Sen asıl korkutucusun. Kapattım seni içeri. Ayağı sıkıştın öyle. Tövbe estağfurullah. Şuna bakın ya. Pembeyi söktü. Umarım bir şey yapmaz yine. Vallahi arkadaşlar bu çok yaramaz. Basamadım. İki. Gel buraya. Kaçma. Hop. Yakalayamadım. Yakaladım. Aa, düşürdüm. Düşürdük vallahi. O, arkadaşlar yine gelecek bu. Bir şey yapmamız lazım arkadaşlar. Mavi. Bebek. Ama ne yapacağız ki arkadaşlar? Bu her şeyi bozuyor. Bak bir de buraya geç. Reklam çıkıyor. Arkadaşlar biz buna ne yapmamız lazım? Burada kaldık iyice. Bu ne?
Oho, bu reklam zaten kolay. Zaten biliyoruz, neyse geç. Sen yokken oyunu duraklattık, tamam anladık. Şimdi bak. Buradaki şifreyi çözmemiz lazım. İlk önce şifre, sonra da kutular. Onu içine atacağız. Ve o gidecek. Gidecek. Biz iyi yapacağız. Bunlar ne? He. Nerede yalan bu? Gidemiyoruz. Burada yok. Burada mı? Bakalım şifreye. Eğildim. Kalktık. Kilidi açamıyoruz. Zaten belli. Burada bir şey var. Bakın şurada bir şey var ama ne olduğunu ben de biliyorum. Bak. S kırk üç on yedi mi acaba? Dur. kırk üç on yedi. İşte bu. Şifreyi bulduk. Havalandırma kapağını açtım. Git lan içeri. Ağlıyor bir de bebek gibi. Orada orada kalacak vallahi. Sonunda geçeceğiz. Işınlanması imkanı bile yok. Kol çektim. İşte bu. Şimdi şey var. Ne yapıyor bu arkadaşlar? Don't leave diyor. Asansörü çağırdık. O! Yakalandık. Kaçmak için arkadaşlar. Uçuyorum valla. Yo escape. Budu budu. Kedi açtım, kaç. Kapıyı kapattık. Kilidi açtım. Taraftan kaçıyoruz arkadaşlar valla.
Oh, girdik. Kaç kaç. Ay. Son anda kurtulduk arkadaşlar ya la. Ay, orada yakaladı ya bizi. Ay. Vallahi o nasıl kaçabildiysek. Ama neyse. Aha, çıkış bölümünde oynayacağız. Sonradan kapatıyoruz. Arkadaşlar çıkış. İniyoruz. Sakin. Bu asansör bir şey yapacak mı? Lan biz niye eve geldik? Ebedi şey geldi. Biberon tuttu. Bunu yine mi besleyeceğiz? Bakalım bir bunu, bu bizi ne yapacak şimdi? Lan bu nereye gidiyor? Allah seni. Bebeğim. Ne yapıyor bu arkadaşlar? Şimdi bak biberonu al diyor. Tamam. Tamam, bebeğe verdim, içti. Altına yapıyor. Sonra da bu bir yere kaçıp kaçıp alt kaç televizyon oraya kaçıyor. Ne yapacağız ki bunu? Bak. Ha, bu sefer bir şey yapmadı. Yeni bez al da. E biz yeni bez geldik. E bebek orada kaldı. Yeni bez nerede alacağız? Durduruyoruz. Her neyse canım ve bir güzel bir videomuzun daha sonuna geldik. Sağda solda iki tane video var. Tıklayın tıklayın lütfen tıklayın. Sağda solda iki tane video var. Hoşçakalın ve bay bay.